1989'da İkiyaka köyünde terör örgütü bizim köye baskın. Gece saat 7'de baskın yaptı. 15 Aykut ailesinde, bizim ailesinde şehit edildi. Bir şey de akrabamızdır, Boslu ailesinde şehit edilmişti. Anam 70 yaşındaydı. Anamı öldürmüş, şehit edildi. Bir de kontakta bebek vardır. Bunu da şehit edildi. O gün bugüne kadar biz bu acı çekiyoruz. Teröre lanet ediyoruz. Bunun yapan hiç kimse bile yapmaz. Bunu yapan da hiç kimse bile yapmaz. Bu şehitlerimizi unutmadık, unutmayacağız. Allah Cumhurbaşkanımıza razı olsun. İçişler Bakanımıza razı olsun. Valimize Allah razı olsun. Paşamıza Allah razı olsun. Emniyet teşkilatımıza Allah razı olsun. Devletimiz bize sahip çıktı. Allah razı olsun hepimize. Teker teker teşekkür ederim. Allah razı olsun hepimize. Devletin yanındayız. Lanet ediyoruz bunu yapanlar. Bu bebek var ya, emzen yerinde keleş ağzına soktu bak. Mermi ağzına soktu. Sanki çocuk dedi bu emziktir. Sanki dedi emziktir, ağzını içiye mermiye öldü. Mermi ağzına patladı bak. Bu çocuk var ya on tahta. Bu da anam, bu da anam. Anam da 70 yaşındaydı. 70 yaşında bunu hani kim bunu yapar? Kim bunu yapar? Bunlar Müslüman değil. Ha bunlar ateşe verilir. Kimyalar ateş etti, eve ateş etti. Bunlar hepsi bu evden hepsi kül oldu. Ceset hepsi kül oldu orada. Ateşe verdi, bu evlerde ateşe verdi. Anam oradaydı, çocuklarım oradaydı, yeğenim oradaydı. Hepsi içeride kaldı. Sabahıyla Bizim kurucular gelmiştir, bunlar evden çıkarmıştır. Hepsi ateşe verildiler. 34 yıldır biz bu acı çekiyoruz. Bunları hiç unutmayacak, unutmayacak, unutmayacağız biz.
Çar biçikin sê kir bîn keçek keçikamın işte bir yaşında salek bî teröra şîna amzekî gulel devî davî. Dayika me bî pênc birazod bîn, du keçê birim bîn, dayika min bî ez nehlet li wan dikim. Ez nefreta ji wan dikim. Erdogan inşallah Erdogan gelekî sax bît. Hendî Cumhurbaşkanı me sax bît. Tanka Cumhurbaşkanı me ji diwan nabîte. Tayyara ji diwan nabîte, uçak ji diwan nabîte inşallah. İnşallah ew xêrê ji xwe nebîne. İnşallah cî nebîte ew Xwedê de weşêrin. Kafira ji we nekiriye, ca ji we nekiriye. Xwedê qebûl neket. Cumhurbaşkanı me Xwedê jê razî bît. Waliyê me Xwedê jê razî bît. Emniyet amirê me Xwedê jê razî bît. İşte Bakanê me Xwedê jê razî bît. Askerê me Xwedê jê razî bît. Ew belawan terorê me kire. Yek salî bî şina amcikî gulel devî dabî. Ha keçika min e.